Evet güzel insanlar. Ee, Batı'da Bitinya Krallığı, Doğu'da Pontus Krallığı arasında kalan Paflagonya bölgesi dönemin, devrin en verimli, en üretken, en stratejik coğrafyası. Bugünkü günümüz adıyla Çankırı. Kanianapolis diyorlardı Roma döneminde, değil mi Ankara? Vatansever şahsiyetlerin, misafirperver gönüllerin, dekoratif estetiği, insan kalitesi, zümrüt coğrafyası ve birbirinden seçkin değerleriyle Çankırı her zaman gün yüzünde, gönlümüzün zirvesinde güzel bir yerleşke olmuştur. Ee, aslında değişik kayıtlarda bin yetmiş dört yılında Emir Karatekin'in orayı fethettiği söyleniyor ama Emir Karatekin bin yetmiş dört yıllarında oralarda önce bir uç bey olarak geziyor, danışment üzerinden gelerek. Daha sonra bin seksen iki yılında Çankırı'yı fethediyor. E Çankırı bin seksen iki yılından beri hiçbir düşman işgalinde kalmamış. Güzel insanlar, şimdi burada ne işiniz var diyeceksiniz. Ee, Çankırı'yı tanıtan kıymetlerimizle yan yanayız. Kıymetli hocam burada bize kök boyalarıyla ilgili demin nitelikli bir sunum yaptı. Ben Orta Anadolu bölgesinde çocukluğu geçmiş biriyim. Orada cehrilik, işte falanca cehri ağacı, yeşil cehri ağacı, sarı renk falan derlerdi. Bu cehri nedir derdim. Meyve değildi. Ama sonradan duydum ki Selçuklu döneminde de Osmanlı döneminde de Yörük kültüründe farklı bir versiyon olduğunu öğrendim. Renk için kullanıldı. Kıymetli hocam da renk ve motifler için buralarda değişik sunumlar yapınca soğan kabuğundan, değişik otlardan, ceviz kabuğundan, işte bu görmüş olduğunuz renklerin hepsini doğal olarak e, tespit edince kıymetli dernek başkanımız, Eldivan dernek başkanımız, Eldivan'ı dünyaya tanıtan, Eldivan insanının gönül zenginliklerini Ankara'da liyakatla sergileyen başkanların kralı da dedi ki hocamdan bu Eldivan'daki kök boyasıyla ilgili bir röportaj yapın dedi. Kıymetli gazeteci yazar Orhan Çınar'ın ve Hüsnü İkizceli hocamın kameralarıyla alıyorsunuz. Hocam söz sizde, kök boyalarıyla ilgili günümüzde de kullanılıyor mu tarihi sürecini ve soğan kabuğundan tut e, palamut meyvesine kadar bunlarla ilgili almış olduğumuz süreçleri bize bir anlatın. Arz ediyoruz.
Ben Eldivanlıyım. İsmim Ayşegül Baş. Ve on yıldır falan doğal boyamayla uğraşıyorum. Ama son üç yıldır tamamen doğal boyama ve ekolojik baskı üzerine çalışmalar yapıyoruz. Burada bulunan ürünlerimizin hemen hemen hepsi tamamen doğal, insan sağlığı için hiçbir kimya, zararlı kimyasal ürün içermeyen ürünlerimiz, ürünlerimiz hepsinin içerisinde ya Eldivan'ın kendi yöresel olarak bulunan, mesela e, ormanda bulunan palamut, meşe, e, sumak yaprağı, kantron ve özellikle de kültürümüzde bulunan kırmızı rengimiz olan bizim Kök boya dediğimiz boyadan elde ettiğimiz buradaki kök boya bitkimiz var. Biz bu boyaları, bitkileri döneme göre, yani ilkbahardan başlayıp sonbahara kadar kendi bir dönemleri var. Dönemlerinde geliyoruz, o döneme göre toplayıp kurutuyoruz. Daha sonra hangi alanda kullanacaksak bunları, eğer biz doğal boyama olarak kullanacaksak önce ipek, pamuk ve yün kumaşlarda tamamen doğal olmak zorunda. İçinde polyester varsa boyayı asla kabul etmiyor. Kendisi tamamen ilk yıkamada hepsini bırakıyor.
Bu ne kıymetli hocam?
Bu kök boya. Yani geçmiş kültürümüzde bizim için önemli olan Türk kırmızısını elde ettiğimiz boya.
Şu. Kırmızı olan. Ama bitki olarak adı kök boya.
Evet. Kök boya. İsmi kök boya diye geçiyor. Aslında evet, bu rengi alırız, bu rengi alırız.
Buradan hangi renki bunu mu alıyoruz? Soğan kabuğundan hangi rengi alıyoruz?
Soğan kabuğundan kiremit tonlarını alırız. Buradaki renkleri alırız.
Allah Allah.
Böyle.
Buradaki renklerde, buradaki ürünleri.
Evet, bu da, buradaki de soğan kabuğu aynı zamanda.
Bu ne hocam?
O sarı kantron.
Sarı kantaron.
Evet.
Kantaron e, kıymetli Orhan hocam. Sarı kantaronun bir şöyle bir tarihçesi var. Aslında kantaronun açılımı kan donduran. Eskiden o savaşlarda kılıç yaralarını iyi etmek için e, aile hekimlerinin, e, bu savaş hekimlerinin kan dondurma için kullandıkları bitki. Kantaron. Kan donduran kantaron yani. Evet.
Ondan bu renkleri elde ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi. Daha sonra burada mesela yine kök kırmızı ve bununla soğan kabuğuyla.
Bu ne hocam?
Bu meşe mazısı, bundan da kahverengi.
Meşe mazısı.
Evet. On, bu, bu rengi.
Hangi renk? Bu renk alıyoruz.
Evet ve bu rengi elde ediyoruz.
Allah Allah.
İki renk.
Kaynatmayla alıyorsunuz.
Evet. Önce onları kaynatıyoruz. Daha sonra yün ya da pamuk ipek neyi kullanacaksak içine daldırıp tekrar kaynatıyoruz. Çıkartıp bir gün bekletip kurutup günde daha sonra kullanım için hazırlıyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Ayşegül Baş hocama.
Ben teşekkür ederim.
Ayşegül Baş hocam demin e, Eldivan Dernek Başkanımız kıymetli İrfan Ata Başkanım diyor ki e, Çankırı'yı biz size dört günde falan tanıtmakta zorlanacağız. Hepinizi Çankırı'ya bekliyoruz diyor. E, Çankırı e, Taş Mescidi ile ünlü. Taş Mescid de Cemalettin Ferruh'un Alaaddin Keykubat dönemindeki bir uç mimarisi, bir hoca. Ee, onun kurmuş olduğu Darül Hadis, Darül Kurra, Darül Şifahane, yani e, Kur'an okutulan, hadis öğretilen Darül Hadis, Darül Kurra, Kur'an okutulan, hatta bir de şifahanesi olduğunu söylüyor. Çankırı'yı bize anlatırken Yıldıztepe kayak tesislerinden, Ilgaz Dağı'nın bu coğrafi güzelliklerinden, etnografik aksesuarlarından, birbirinden zengin motiflerinden, yani bereket dolu bir coğrafya olduğunu anlattı. Biz de hayran kaldık hepinize. Ee, Yaren kültürü zaten ayrı bir süreç. Yaren kültürünün yirmi dört Oğuz boyunu temsilen Bütünüyle hiyerarşik bir disiplin çerçevesinde oturulup o e, Dodurgalıları, döverleri, yabguları, efendim e, İğdirleri, Buğdüzleri, Alkaevleri, Karaevleri, Bayındırları, Peçenekleri, yani yirmi dört bu menzilini e, hepsini temsil eden değerleriyle bir hiyerarşik disiplin çerçevesinde bütünüyle ikram, ağırlama, disiplin, hukuk kurallarının tesis edildiği onurlu, asaletli. Başkanların kralları, kıymetli hocam, e, çok çok teşekkür ediyorum. Çankırı'nın bu kadar gönül güzellikleriyle süslü olduğunu bilmiyordum Hüsnü Hocam. Hepinize e, gönüller dolusu, Çankırı dolusu selamlar gönderelim. Hadi bir el sallayalım efendim.